Herkese merhabalar. Bugün size bir ay önce aldığım, bir aydır kullandığım scoowy elektrikli scooter'ı tanıtacağız. 500 watt fırçasız motora sahip. Gerçekten bir aydır sabah akşam işe gelip gidiyorum. Çok faydalı. Malum mazot, benzin 23-24 alınca mecbur kendimizi elektriğe attık. Elektriğe atınca bu sefer elektrikler zamlandı. Anlayamadık ne yapacağımızı. Herhalde en sonunda yayan gidip geleceğiz. Şarjörü de burada arkadaşlar. Şöyle küçük bir kablosu var. Takıyoruz. Taktıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Su, çamur bir şey girmesin diye. Öncelikle fren sistemi çok güzel. Gördüğünüz gibi arkaya ve ön tarafa disk fren sistemi kullanılmış. Çok müthiş. Çift iki tarafa da süspansiyon konulmuş. Şöyle görürseniz. Bakın gerçekten şeyi çok iyi. Çukurlarda falan hissetmiyorsunuz yani. Yani birçok scooter'a göre çok güzel. Çok esnek. Çok çukurlarda hiç hissetmiyorsunuz. Şöyle bakarsanız şuraya park etmeniz için küçük bir ayak konulmuş. Güzel duruş falan çok iyi. Fren lambası var. Bildiğiniz gibi Volta'da böyle şeyler yoktu. Ondan sonra sinyal koymuş. Şöyle yan taraflara sağ solu sinyaller koymuş. Kornası var. Çok güzel bir kornası var gerçekten. Ondan sonra 3 kademeli farı var, led far. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bu da yanıp sönen çakarlı. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama çakarlı farı var. Arka fren, ön fren. Sonra şuraya küçük bir gösterge paneli koymuş. Kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor. Hızını gösteriyor. Şöyle arkayı kaldıralım görelim. Şöyle. Bakarsanız hızı gözüküyor. Şu an son 44 kilometre gösteriyor.
Ondan sonra şöyle şurada ayarları var arkadaşlar. Yaptığınız kilometreyi gösteriyor. Toplam yapmış olduğumuz kilometre, aracın kilometresi 1294 kilometrede. Yukarıda şarj yüzdesi var. Şu yukarıdaki şarj yüzdesi gözüküyor. Ondan sonra bir de çoğu scooter'da bunu kullanması biraz daha zor. Neden? Çünkü gazlı yapmışlar bunu. Gaza basınca direkt gidiyor. Diğerlerinde hepsinde parmaklı vardı. Bu biraz tehlikeli yani. Şöyle göstereyim size hemen. Gerçekten çok seri bir motor. Yani diğer scooterlara göre çok hızlı. Ben 89 kiloyum şu an herhalde. 86 idim, 89 oldum. Her gün kilo alıyoruz. <laughs> 89 kiloyum. 42 kilometre hızla çok rahat gidebiliyor. Tabii 42 kilometre hızla gittiğine göre kaç kilometre aşağı yukarı bir, yani hızlı giderseniz 25 kilometresi götürebiliyor menzili. Yavaş yavaş giderseniz 30-35 kilometreye göre değişiyor. Yani kesinlikle bu elektrikli scooterlar yokuşa gelmiyor arkadaşlar. Yokuşta şarjı çabuk bitiyor. Düz yollar için idealdir. 500 watt da herkese yeter. Sonra arkadaşlar şuraya bakın, şöyle pim koymuşlar. Pimi çıkardığınız zaman şöyle şuradaki pimi çıkarıyoruz. Katlanması çok rahat. Şöyle bir kere şuraya bastığınız zaman tak diye katlanıyor. Aracınızın bagajına her yere sığar. Şurada katlanıyor. Şurayı da sonra yukarıda göstereyim. Sonra tekrar bastığınız zaman açılıyor. Şöyle. Tekrar pimi takalım. Pim güvenlik açısından çok önemli. Katlanmama açısından. Katlanması çok avantaj. Bagajınıza koyun, sahile gidin gezin. Artı şu direksiyonlar da katlanıyor. Şöyle kendinize doğru çektiğiniz zaman şöyle gördüğünüz gibi katlanıyor. Küçücük oluyor. Herhangi bir aracın bagajına sığabilir. Tekrar yaptığınız zaman yerine oturuyor. Şu çantayı kendim almıştım. Trendyol'dan. Kaç? 110 TL'ye almıştım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çift fermuarlı. Şöyle açıldığı zaman şuraya eşya, şapkamı, sonra scooter'ın kilidini koyuyorum.
Çok iyi oluyor. Çanta çok faydalı gerçekten. Başka biri kullanacaksa eğer şuradan aynı normal ayakta skuterlarımız gibi alçaltma, kısaltma, çocuğunuz kullanır, eşiniz kullanır. Benim eşimin boyu benden kısa mesela. Kullandığı zaman şu an videoyu çeken o. Sinejana. Bütün videolarımı çeken o gerçekten. Profesyonel yapıyor bu işi. Montajlarını falan hepsini o yapıyor. <laughs> Şöyle o kullandığı zaman şöyle indiriyor. Tekrar kapatıyor. Ben kullandığım zaman açıyorum. En üst seviyede kullanıyorum. Ondan sonra arkadaşlar motorumuz 10 inç tekerlere sahip. Arkadan itiş. Xiaomi'nin scooter'ı önden itiş olduğu için tehlikeli, iyi değil. Yani bu arkadan itiş olduğu için çok iyi. Şöyle bastığınız zaman ön bile kaldırırsınız yani. Ama açık değil şu an. Şöyle. Çok hoşuma gidiyor. Şehir içi, şehir dışı her yerde kullanıma 10 numara bir alet gerçekten. Çok iyi yapmışlar. Hatta ileriki zamanlarda daha da yüksek voltajını almayı düşünüyorum. Şu an bu bana yetiyor ama ileriki zamanlarda daha yüksek voltajını alacağım. Herkese iyi izlemeler. Like atmayı, beğenmeyi, kanalımı tavsiye etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.